Rüyada azgınlık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Azgınlık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada azgınlık görmek. Azgınlık bakınız, taşkınlık. Rüyada azginlik etmek, deyince fitneye ve dogruyu ve hakkı açıklamaktan dönmeyi delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.